Merhaba sevgili çocuklar. Bugün sizlerle K sesini öğreneceğiz. Şimdi adında K sesi geçen varlıkları inceleyelim. Kuş, kuş derken K sesi sözcüğün başında yer almaktadır. Kitap, kitap sözcüğümüzün yine başında K sesi vardır. Kedi, kedi sözcüğümüzün başında K sesini görmekteyiz. Kapı, kapı derken sözcüğümüz K sesiyle başlar. Kamyon, kamyon sözcüğümüz yine K sesiyle başlamaktadır. Kiraz, kiraz sözcüğünün başında K sesini görüyoruz. Keçi, keçi dediğimizde keçi sözcüğümüzün yine başında K sesi vardır. Köpek, köpek sözcüğünün hem başında hem de sonunda K sesi vardır. Kelebek, kelebek. Evet, kelebek sözcüğünün hem başında hem de sonunda K sesini söylüyoruz. Şimdi ise 2 aralık 3 çizgiden oluşan kılavuz defterimize küçük K sesini önce havada, sonra kaleminizle deftere beraber yapalım. Küçük K sesini yaparken yukarıdan aşağıya 1 ve 2 hareketle yapıyoruz. Tekrar havada ve sonra defterimize beraber yapalım. 1 2 hareketle bitiriyoruz. Şimdi ise büyük K yapıyoruz. Yine yukarıdan aşağı bir hareketle indirdik. Yana doğru 2 ve aşağı doğru 3 hareketle yapıyoruz. Büyük K sesimiz 3 hareketle yapılan bir sestir. Siz de önce havada, sonra defterimize bir satır olacak şekilde yazın lütfen. 1, 2 ve 3 hareketle sesimizin yazılışını tamamlıyoruz. 1, 2 ve 3 hareketle yazdık. Şimdi aynı satıra bir küçük k, bir de büyük k sesini yapalım. Küçük k sesimizi iki hareketle, büyük k sesimizi ise 3 hareketle yapıyoruz sevgili çocuklar.